Bundan 6 ay önce insanlık henüz TikTok salgınından çıkmış ve yaralarını sarmaya çalışırken gökten dünyaya şeffaf bir kargonun içerisinde bir meteor düştü. Büyük bir kalabalık merak içerisinde meteoru gözlerken içlerinden bir tanesi meteora iyice yaklaştı. Fakat meraklı oluşu fazla pahalıya patladı.
3 çift 119 lira.
Ve ben de bu şeyden kurtulanlardan yalnızca biriyim. Şeffaf kargolardan kurtulabilen biriyim.
Şeffaf. 119. Kapıda ödeme.
Siktir, siktir.
Ayakkabı, ayakkabı, ayakkabı. Kapıda Kapıda ödeme.
Şeffaf. Bir ayda 10 kilo. Bir ayda 10 kilo. Beyaz dişler.
Kampanyalarımız tüm hızıyla devam ediyor.
Bir ayda 10 kilo. Bir ayda 10 kilo. Bir ayda 10 kilo vermek ister misiniz? İndirim. Sokum Bokum konağına hoş geldiniz arkadaşlar. 3 çift 119 kampanyamız devam ediyor. Bu parfümü nereden aldığımı sormuştunuz. Nasuke Parfümo'dan şeffaf kargoyla siz de alabilirsiniz.
Ürünlerimiz şeffaf kargoyla elinize ulaşmaktadır.
Beyaz dişler. Ödeme. Bu jöleyi alın. Dişlerinize sürün. Bir ayda 10 kilo vermek ister misiniz?
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Sokomo Tekno sayfasında muhteşem indirimler var arkadaşlar.
Hayır. Ben seni seviyordum lan. Takip ettiğim tek adam sendin lan.
İndirimleri kaçırmayın. Yukarı kaydırın.
Hayır, nasıl bunu yaparsın, nasıl?
Şeffaf.